Bugün şehirlerin sultanı İstanbul'da. Napolyon'un bana dünyayı verseniz ona başkent yaparım dediği İstanbul'da.
C H P İstanbul Aday Tanıtım Toplantısı, Ekrem İmamoğlu ve Özgür Özel'in katılımıyla gerçekleştiriliyor.
Kemal Atatürk'ün bu devletin zihneti, bu milletin
Etkinliğe tüm eski genel başkanların davet edildiği, ancak Kemal Kılıçdaroğlu'nun daveti kabul etmeyerek programa katılmadığı öğrenildi.
değerli ekibinin ikinci beş yılı için tam yol ileri dedikleri bugün de hep beraberiz. Hepiniz hoş geldiniz.
Toplantının yapıldığı salona İstanbul'a hizmette tam yol ileri sloganlarının yazıldığı afişler asıldı. Özel'in ardından İmamoğlu alkışlar eşliğinde kürsüye çıktı.
İstanbul'u başımızı yasladığımız annemizin sinesi kadar huzurlu.